Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Cuma namazında hutbeye çıkarken her zaman yaptığından farklı olarak hutbeye bir basamak çıkıyor, sesli bir şekilde amin diyor. Sonra bir basamak daha çıkıyor, sesli bir şekilde tekrar amin diyor. Sonra bir basamak tekrar çıkıyor, sesli bir şekilde tekrar amin diyor. Hutbeyi irad ettikten sonra hutbeden iniyor, namaz bittikten sonra sahabe-i kiramın dikkatini çekiyor. Diyorlar ki, Ya Resulallah, bizim alışık olmadığımız bir durum, her zamankinden farklı olarak bugün hutbeye çıkarken üç defa amin dediniz. Bunun sebebini öğrenmemiz mümkün mü diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevap olarak diyor ki, ben hutbeye çıkarken bugün yanıma Cebrail Aleyhisselam geldi. Birinci basamakta bana eğer herhangi bir kimsenin annesinden babasından birisi ya da her ikisi yanında yaşlanacak olurlarsa bu kimse onlara iyi davranarak, onların gönlünü hoş ederek, onların eğer duasını alamazsa, onların rızasını kazanamazsa, Cebrail dedi ki onun burnu sürtünsün, o kula yazıklar olsun dedi. Ben de amin dedim. Yani bir kimse anne babası eğer yanındaysa bir Müslüman olarak, bir insan olarak onların duasını almak zorundadır. Bu dini bir zorunluluktur. Müslümanın üzerine bu farzdır. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bize öyle emrediyor. Anne babaya itaat farzdır değerli kardeşlerim. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Diyor ki, eğer diyor benim adım herhangi birisinin yanında anılır da eğer bana salat ve selam etmezse, bana selam göndermezse onun da burnu sürtünsün, ona da yazıklar olsun diye dua etti. Ben de amin dedim buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, diyor ki Allah ve melekler peygambere salat ve selam ederler. Ey iman edenler, siz de peygambere salat ve selam edin buyuruyor. Yani bizler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adı anıldığı zaman Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala el Muhammed veya sadece sallu ala Muhammed diyerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam getirdiğimiz zaman onun muhabbetini kazanmış oluyoruz değerli kardeşlerim. Onun ümmeti olduğumuzu ispat etmiş oluyoruz. Ve son olarak Cebrail geldi yanıma dedi ki, eğer herhangi bir kimse Ramazan ayına kavuşur da bu ayda güzel bir şekilde oruç tutarak, güzel bir şekilde ibadetlerini yaparak, kötülüklerden uzak durarak eğer cenneti kazanamazsa ona da yazıklar olsun dedi buyuruyor. Demek ki değerli kardeşlerim, ve ben de onun duasına amin dedim buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Önümüzde mübarek bir Ramazan ayı var. Bu Ramazan ayında eğer bizler oruçlarımızı güzel bir şekilde tutarsak, Allah'ın istediği bir şekilde tutarsak, sadece midemize değil, kalbimize, ruhumuza, azalarımıza, ağzımıza, gözümüze de eğer oruç tutturursak, yani haramlardan uzak durursak, ibadetlerimizi yerine getirirsek, Allahü Teala'nın bize vaat ettiği cennetine yaklaşmış oluruz değerli kardeşlerim. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu aya kavuşup da Cebrail Aleyhisselam'ın duasına istinaden bu aya kavuşup da Allah'ın rızasını kazanamayan, cenneti kazanamayan kimseye yazıklar olsun buyuruyor. Bu ayda cenneti kazanmak o kadar kolaydır. Yeter ki ibadetlerimizi yapalım. Yeter ki bol bol tövbe istiğfar ederek Rabbimize yönelelim. Rabbimizin rızasını kazanmak için gayret gösterelim değerli kardeşlerim. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun inşallah.